Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Halil Efe ve Ahmet Alp'e babası Minecraft setini aldı. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Halil Efe ve Ahmet Alp Minecraft oyununu da çok seviyor arkadaşlar. Şu an içer, içeride onlar e, oyuncaklarıyla, hayvanlarıyla oynuyorlar. Birazdan onlara e, sürpriz yapacağım. Yanına gideceğim ve Minecraft'ı göstereceğim. Çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Benim bile oynayasım geldi yani. Çok güzel okları, kılıçları, her şeyleri var. Şimdi hemen onların yanına gidiyorum ve bu güzel haberi onlara veriyorum. Çünkü çok istiyorlardı arkadaşlar bu seti. Hemen gidelim bakalım. Halil Efe, Ahmet Alp ne yapıyorsunuz anneciğim?
Oyun oynuyoruz.
Hayvanlarla mı oynuyorsunuz?
Evet.
Aa, ne kadar güzelmiş. Size bir şey söyleyeceğim. Babanız size Minecraft aldı. <laughs> Beğendiniz mi?
Verdik.
Çok istiyordunuz ya anneciğim.
Evet.
Aç bakalım, abi açsın mı, yardım etsin mi anneciğim?
Açalım dur.
Aç bakalım. Oo, kasların ne kadar güçlü ya senin. Açtın bak hemen. Heh, kutusunu bozmadan açın anneciğim. Tekrar oyuncaklarımızı kaldıracağız ya. Bantını tamamen açamamışsın. Aç bakalım abisi oradan. Evet.
Evet.
Arkadaşlar ne kadar güzel, bakar mısınız? Nasıl mutlu oldular ya. Ama babanıza teşekkür edeceksiniz, tamam mı? Aferin size.
Anne ama şey açılmıyor da. Bak anne, demir golem.
Ben aç. Ben hiçbiri bilmiyorum ki anneciğim. <laughs> Siz biliyorsunuz. Dur anneciğim, ben açayım. Şuraya koy anneciğim. Şu bantını açalım.
Anne bak, bu karakterleri Minecraft'ta eklemişler.
Bu karakterleri Minecraft'ta eklemişler. Başka bir karakter mi aslında onlar?
Evet. Evet.
Öyle mi?
Hı hı.
Anneciğim bilmiyorum ki, siz oynuyorsunuz. Ben oynamıyorum. Biraz yırtıldı ama olmaz. Bir şey olmaz.
Ondan da bir bu.
Hadi aç bakalım şimdi.
Ya ben ben ben.
Bütün karakterleri biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum. Bak.
Yırt, yırt, tamam tamam. Başka bir şeye kaldırırız onları. Evet, işte çıktı bile.
Dur, dur Minecraft elmas elmas var.
Oo, ne kadar güzel. Elmas hangisi oluyor?
Bak. Elmas.
Dur, onların da bantı var. Onları da çıkarmamız lazım.
Aa, benim bunda yok.
Şunu.
Bunlarda yok.
Onlar da yok evet, ama bunlar da var.
Anne bu bak demir golem.
Efendim? Demir golem mi?
Bak Enderman.
Dem, dem.
Enderman'le bu da Spiderman. Bu da zombilerin e, ender, ama Enderman'ın vardı ya.
Bu domuz.
Ha, bunlar oradaki hayvanlar mı?
Evet.
Bir kere görmüştüm siz oynarken. Aa, bunlar da kılıç. Bu mesela mavi kılıç ne oluyor?
Mavi kılıç elmas. Bak bu ok işte, gördün mü?
Elmas kılıç.
Bak şunlar ok.
E onlar ne işe yarıyor? Enderman'ı mı öldürüyorsunuz?
Bak. Evet.
Hayır, öldürmüyorsun.
Bak bunlar Enderman'ler diyor.
İskeletin okları.
Anladım. E
Bu iskelet ya da demir golem.
Aa, bu Superman, Spiderman.
Bu ya.
Bak aa, şeyinden tanıdım. Şuradaki ok e, ambleminden tanıdım.
Evet. Ona onlara bunu eklemişler işte. Anne açabilir misin?
Açayım anneciğim. Hepsini çıkaralım, sonra videoya devam edelim. Hadi bakalım.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, hepsini çıkardık ve bakar mısınız? Bu bu şekilde. Bu neydi anneciğim?
Demir golem ya da iskelet.
Hmm, bu, bu çevre dostu bir şey bu. Baksana şu şeyden, yeşil şeyden anlayabilirsin.
Aa, çevre dostu hayatı.
Bak, bak Enderman, Enderman, Enderman.
<laughs> Enderman'i ben hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü oynarken hiç öldüremiyorlardı Halil Efe ile Ahmet Alp.
Ben öldürebiliyorum.
Artık öğrendin mi?
O, on, evet öğrendim, kaç canı var söyleyeyim mi? İki, bir tane vuruyorsun ölüyor.
Bir tane vuruyorsun. Neyle vuruyorsun?
Hayır. Ne biliyor musun?
Evet, kılıç, evet, yok.
Elmas kılıçla mı öldürüyorsun?
Ee, her şeyle vurabiliyorsun ama e, onunla da vurabiliyorsun elmas
Şimdi ne biliyor musun?
İlk zamanlar oynadığınızda öldüremiyordunuz, o yüzden dedim.
kılıcını.
Değil mi?
Evet ama bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
E, öldürmenin e, bir yöntemi var.
Efendim anneciğim.
Ne biliyor musun? Taşın oraya sıkıştırıyorsun. E, elini vurma şeyinden hiç çekmiyorsun. Bura bura onu da öldürürsün. Taşa sıkıştırıp.
Ha, anladım şimdi. Ee, bunlar ne? Oo, bu da yıldızlı bir şey.
Bilmiyorum. Ama bazıları...
Arkadaşlar ya ne kadar güzel.
Zombi!
Bak şu.
Bu da Spider-Man. Onu artık herkes biliyor. Bu da çok güzel bir karaktermiş bence.
Bu şeydeki domuzu yapmışlar anne.
Aa bu ne? Bu ne bak?
Evet. O ne? Bakayım. Kahverengi. Hmm.
Anne bak, yumurta gibi bir şey.
O elmas, elmas.
Elmas. Evet, o elmas. Ee, şu bir tane pembe vardı, o ne?
Bu da elmas.
E, anasa elmas.
Bak elmas.
Emin misin anneciğim?
Bak evini.
Aa, bu demir.
Bakır da olabilir, demir de olabilir. Evet, ikisinden biri. Biri elmas, biri şey.
Elma, elmas da olabilir.
Aa, anne bak.
Elmas da olabilir, evet.
Bak anne, sen daha görmedin.
Ha, onları onlara takıyoruz.
Bak, bak, bak kılıç. Kılıç da var, kürek de var, bu da var.
Tamam, buna bir tak bakayım.
Şimdi.
Hangisini takacaksın? Ona maviyi tak mesela. Bak mavi burada. Maviyi tak anneciğim. Nasıl takılıyor?
Ya nasıl takılıyor?
Öyle değil bence. Şöyle bak. Bak bak bak. Şu iki tane yeri var ya. Bakayım. Ne yapmaya çalışıyorsun?
<coughs> Ne?
Ha, <laughs> çok geç anneciğim. Ver anneciğim. Anneciğim bu ok. Ok takılır mı buna?
Bu ok değil.
Kılıç ver. Şu kılıçlardan birini ver.
Yok, bu kürek, kürek, kürek.
Kürek mi?
Evet, şöyle kalıyorsun ya toprak.
Aa, hiç öyle düşünemedim.
La anne bu ne küreği? Ay, şey, kazmayı anlamadım mı?
E, ka- o kazmaysa ha bu kılıç, o kazma. Bu kadar mı?
Bu o.
Ha.
Yok, bu kılıç, bu kılıç.
Tamam, bu da kılıç bak. E, bu da kılıç.
Evet.
Bunlar da değişik bir kılıç. Bak ondan farklı, bu başka bir kılıç, o da başka bir kılıç.
Bu şey odundan kılıç. <laughs>
Ha evet, hatta sabah izlemiştiniz. Odundan kılıç yapmıştı. Çok güzelmiş, ben çok beğendim ya. Ama takamadık ya, nasıl takacağız ben bunu anlamadım.
El...
Bunlar çıkıyor mu Halil Efe?
Yok, ben takayım mı, takayım mı?
Tak bakalım anneciğim.
Şu
Bir tane kılıç tak ona.
Takılmıyor.
Neden?
Şöyle takıyorum.
Öyle mi? Aç bence. Kolunu aç da öyle tak. Ha, Ahmet Alp şöyle taktı ama öyle değil bence anneciğim. Değil mi? Bence öyle değil.
Kollarını mı takın?
Galiba kollarını aç ve kollarına tak. Hayır, çık- öyle çıkarmadan bahsetmiyorum. Kollarını aç demek istedim. Bak şöyle. Böyle ay pardon.
Nasıl?
Böyle aç. Şunu da eline sıkıştır.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz yapamadık. Ee, şey bu oyuncaklar olanlar söylesin, biz de yapalım.
Evet, nasıl? Uuu, bilemedim.
Şöyle şöyle.
Nasıl annem?
Şöyle. Bak şöyle.
<laughs> Orası çok büyük anneciğim, geniş. O kılıç öyle dar ama.
Ama anne bu nasıl o zaman?
Dur ben bulacağım şimdi, ver bakayım bana.
Aa, bacaklarını açacağız.
Şöyle mi ki acaba? Olmuyor değil mi?
Yani ya o zaman nasıl?
Ben şöyle eline tutuşturdum. Bakar mısınız arkadaşlar? Bak bak Halil Efe. Böyle de güzel oldu yani.
Ama bu böyle değil.
Ama güzel oldu böyle, yan tutuyor bak.
Ama şey.
Baltalar elimizde, uzun hep elimizde, biz gideriz ormana hey ormana. <laughs> Baltalar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz ormana hey ormana. <laughs> Bak öyle yaptım ben.
Aa, bu ne?
Olmamış mı?
Hmm.
Bak anne burada tırtıklı e, bir yer var.
Olsun, öyle de olur.
Buraya tırtıklı.
Oraya ha olabilir. Dene, oraya dene.
Tamam.
Evet arkadaşlar, biz çok beğendik bu oyuncağı. Sizin de Minecraft'ınız var mı? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü Minecraft'ı herkes çok seviyor.
E, e, moralli de var.
Evet, Mahir Ali de var. Arkadaşımıza biz hediye almıştık da anneciğim. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğendiyseniz
Evet, hayvanları da göstereceğim.
hayvanları da mı göstereceksin? Getir bakalım. Yılan arkadaşlar, yılanı sevmeyen var mı? Daha doğrusu seven var mı? Dinozor, sarı bir dinozor. Bu da kırmızı bir dinozor.
Bak.
Bu <laughs> bu da mavi bir dinozor. Bu bir dinozor biraz kaplumbağaya benziyor ya.
Ha taktım anne bak.
Ha işte böyle, evet.
Bak şimdi göstereyim mi?
Göster.
Dur bak. E, okla.
Pembeye tak, pembeye.
Tamam, bu pembeyi nasıl takacağım göstereyim mi?
Pembe var ya bak. Pembe karakter, pembe karakter.
Evet, buna takayım bak. Nasıl biliyor musun?
Aa, buraya mı?
Efendim.
Buraya mı?
Evet öyle yaptı abin.
Elini açtım ya şimdi.
Hı hı.
Ama bak şurada tırtık diye var ya.
Evet, ha oraya yatay bir şekilde. Arkadaşlar biz sürekli dik bir şekilde düşünmüştük ama yataymış. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıyorsunuz ve kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayasınız.
Ama ama G T A G T A beşte tıklayın.
Ha, tıklayın diyor. G T A beş değil bu, Minecraft. Aşk olsun Ahmet Alp. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Tıklayın de anneciğim.
Tıklayın.
Beğene tıklayın de.
Beni tıklayın.
Abone olun de.
Abone olun.
Yes. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bak anne.